As the storm carries on up high and the clouds roll.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda gördüğünüz gibi Cemre kızım var. Şimdi nereden kızın alıyor diye sorarsanız Adıyaman'da daha 1 yaşından beridir yetimhanede. Ama yetimhane yıkıldığı için biz de onu evlatlık edindik. Evet arkadaşlar merhaba. Ben Cemre, 12 yaşındayım. 11 senedir yetimhanedeyim. Annemle babamı hiç hatırlamıyorum. Ama ben inanıyorum ki annemle babam, yani beni evlatlık edinen annemle babam beni her zaman koruyacak ve sizin gibi bir annemle babam olduğu için gerçekten çok mutluyum. İki tane kardeşim var artık. Biri Aliye, biri Ela. İkisi de birbirinden güzel. Teşekkür ederiz canım. Evet arkadaşlar ve biz Cemre'nin güzel bir eğitim alabilmesi için onu koleje göndereceğiz. Ve bize söyledi, tıp okumak istiyormuş. Onun bu mesleği kazanabilmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Teşekkür ederim baba gerçekten. Sizin sayenizde doktor olursam cidden çok sevinirim. Çünkü ben hep yetimhanede de kardeşim saydığım çocukları hep anlatırdım. Ben büyüyünce doktor olacağım ve sizi iyileştireceğim derdim. Ama şimdi onlar yoklar. Hepsi, yani aralarından kurtulanlar var tabii ki de. Orası 2000 kişilik bir yetimhaneydi. Aralarından 50 kişi mi ne kurtuldu. Ve orada müdür vardı. Biz ona hep müdür anne derdik. Çünkü o bize çok iyi davranırdı. Ama şimdi sizinle aile olduğum için cidden çok mutluyum. Evet arkadaşlar, bu kadar duygulaştırmayalım olayı. Evet tabii ki de çok üzüldük ama biz de benim şimdi Ela ablama, Cemre ablama bir sürprizim var. Neymiş bakalım Ela'cığım? Ben senin moda sever biri olduğunu öğrendiğim için sana çok güzel kıyafetler aldım. Bu arada sana bir sürprizimiz var. Öğrendik ki sen şu kitapları çok seviyormuşsun. Sana bu setten aldık. Tablet, ondan sonra böyle kitap okuma, hani böyle oturup bir yerde, mesela camın önünde oturup kahveni içip kitap okumayı çok sevdiğini öğrendim. Ve sana böyle bir yer yaptık. İstersen burada tabletine bakarak kahveni içebilirsin. Telefonuna bakarak kahveni içebilirsin. Ve mavi rengi çok sevdiğini duyduk. Kedileri de çok sevdiğini duyduk. Böyle böyle şeyler aldık sana. Çok teşekkür ediyorum. Tamam o zaman şimdi de Ela'nın hediyesine geçelim. Evet Cemre ablacığım.
Çok güzeller. Bu kıyafetlerin hepsi benim mi? Evet canım. Sadece bu kadarı alabildik ama biz yine seninle yarın alışverişe çıkarız. Daha güzellerini de alırız sana. Çok teşekkürler. Bir de size söylemek istediğim bir şey var ama hiç kızmayın. Yani benim yetimhanedeyken bir erkek arkadaşım vardı. Sorun olur mu diyecektim. Hayır, olmaz tabii ki de. Hatta görebiliriz bile. Yani sonuçta görmek bizim de hakkımız artık, biz senin annenle babanız değil mi canım? Evet evet, getirir mi adı ben onu. Adı ne? Efe. Tamam canım benim. Sen uygun olduğun bir gün götürebilirsin. Hatta söyleyelim yarın gelsin. Olur. Tamam o zaman. Evet arkadaşlar, böyle bir tanışma videosuydu. Hatta biz Efe'yi de görmek için bu videoyu biz bir durduralım. Sabah olunca yeniden açarız. Ben şimdi öğretmene söyledim. Cemre'cim. Bir hafta sonra gideceksin. Hani bu üzüntünü biraz atlatabilmen için bir hafta sonra okula gideceksin. Tamam. Yani yarın okula gitmene gerek yok canım. Anladım. Hatta buraya sana bir tane cüzdan koymuştuk. Bu senin cüzdanınmış. Başka da cüzdan kullanmak istemiyor musun? İçine kredi kartı da koyduk canım benim. Okulda istediğin gibi harcarsın. Çok çok teşekkür ederim. O zaman ben uyuyayım, biraz dinleneyim. Hem akşam da gelecek birazdan. Tamam o zaman arkadaşlar, sabah videoyu açarız. Sabah olmuş. Yeni evimde yeni bir gün. Neyse, bugün Efe gelecekti. Üzerime güzel bir şeyler giyeyim en iyisi ben. Ne giysem? Sonuçta Efe gelecek yani. Elbise giysem. Evet, elbise giyeyim. Hem çok yakıştı. Çok güzelmiş. Şunu şöyle koyayım. Evet. Annemleri biraz uyandırmaya giderim. Birazcık kitap okumak istiyorum şu an. Kitap okumaya bayılıyorum. Ay, tablet kalemi düştü. Neyse. Biraz kitap okumak. Ha, tablet de güzelmiş. En sevdiğim renk de pembe. Ay, mavi. Bakayım ben hangi kitapta kalmıştım en son. Şunda. Ay, bunun 6. serisine bayılıyorum cidden.
Neyse, annemle babam da gelir herhalde birazdan. Günaydın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi biliyorsunuz dün konuşmuştuk. Efe gelecek bugün. Çok merak ediyoruz. Bu arada arkadaşlar Ela yok diye şey yapmayın. Ben hemen söyleyeyim. Ela biraz hastalandı. O yüzden şey yaptık. Şu an hastanede. <clears throat> Ama bizim gelmemize gerek yokmuş. Öyle ben yine gitsem de bizim gözetimimiz altında, sizin gelmenize gerek yok diyorlar. Ben yine de bir bakmak istiyorum ama neyse. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltı yapacağız. Ondan sonra da arkadaşlar ben akşamdan hazırlıyorum arkadaşlar Ela'nın yemeğini. Mecbur şurada ısıtayım. Bunu zaten Ela soğuk içiyor. Başka da içmiyor. Aslında ben hasta olmasın diye uğraşıyorum güzel kızıma ama maalesef ki Ela'cık biraz. Neyse arkadaşlar, ben Cemre'yi çağıracağım. Kahvaltı yapacağız bir güzel. Ondan sonra erkek arkadaşı gelecek. Bakalım. Hiç kızmayacağım ona çünkü herkesin doğal hali yani. Sonuçta. Evet, sağlıklı beslenelim yani, değil mi? Yemek sağlıklı. Biz kahvaltılarda arkadaşlar böyle yemekleri yemeyi çok severiz. İçecek de koyalım. Belki de kahve içeriz diye düşünmüştüm ama yok, bence kahve içmeyelim. Öyle. Şurada da tamamdır. Ben şimdi aşağıya inip güzel kızımı çağıracağım. Hadi bakalım. Kızım. Günaydın anne. Günaydın. Yemekten sonra erkek arkadaşına çağırıyoruz değil mi? Evet, yemek yedikten sonra arayalım, gelir zaten. Tamam, hadi bakalım, çok merak ediyoruz. Ben o zaman Ela'yı uyandırayım. Kızım çok güzel olmuşsun. Teşekkürler babacığım. Ben Ela'yı çağırayım. Ela. Ha, şuradan kıyafetlerini ayarlayalım. Giyinsin. Rahat bir şeyler giysin çocuk şimdi sabah sabah. Ne giyebilir? Rahat dediğime göre rahat olsun yani.
Evet, bu olabilir. İstemezse de başka giydiririz. Sorun olmaz. Ela. Ela. Abla. Günaydın ablacığım. Günaydın abla. Bak sana kıyafet ayarladım. Tamam ablacığım. Ben bunu giymesem. Tabii ki de başka da giyebiliriz istersen tabii. Bunu koyalım. Ben sabahları pek rahat giymeyi sevmiyorum. Akşamları rahat giymek daha güzel oluyor. Hem beraber sinema izlerken çok rahat oluyor. Bunu giyeceğim. Çok yakıştı. Teşekkürler. Senin kardeşin hasta değil mi? Yani artık benim de kardeşim. Evet ama birkaç gün sonra gelecek. Tamam. Günaydın kızlarıma. Günaydın baba. Hadi bakalım yemeğe oturalım kızım. Tamam anne. Ben buraya oturayım. Ay, yetimhanede hiç böyle bir yemek yememiştim. Acaba tadı nasıl? Annem bu yemekleri çok güzel yapar ablacığım. Mis gibi. Anne ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Evet, ellerine sağlık canım. Teşekkürler çocuklar, afiyet olsun. Ama hakkımı ödemek lazım. Çok güzel yapmışım yani. <laughs> Anneciğim Allah'tan bana mama koymuşsun. Ben sana demiştim ya Ela yiyor diye. Ay, Alya yiyor diye ben de yiyeceğim diye. İyi ki de bugün unutmamışsın. Ay kızım al ya, sen artık büyüdün. Mamaya ne gerek var? Ben nereden bileyim anne ya? Canım çekiyor işte Ela yerken. Allah Allah, Alya yerken canım çekiyor. Anne olsun olsun, o daha küçük hem. Sebzeli mamaya yemek sağlıklıdır bence yani. Evet kızım sağlıklı da yani hani böyle çok alıştırırsak artık senin gibiyken de mama yer diye korkuyorum. Yok ya, o zaman da tadını pek sevmez herhalde. Neyse ben masayı toplayayım. Tamam kızım. Nerede karşılayalım sence? Oturma odasında mı? Evet evet anne, bence orada karşılayalım. Hani çünkü şey ya. Sonuçta şey. Orada oturma odası var. Orada karşılayalım. Haklısın kızım. Sen yine hani biz kızarız diye korkabilirsin ama biz kızmayız, merak etme. Sonuçta biz de arkadaş olup evlendik yani. Bunda kızılacak bence bir şey yok.
Evet yani. Kızım sen küçük küçük boyunla nerelere karışıyorsun bakayım? Tamam baba ya, sustum ya. Allah Allah. Tamam, işim bitti. İnebiliriz aşağı. Tamam o zaman inelim hadi kızım. Evet. Tamam o zaman kızım, ben mi açayım kapıyı? Yok anneciğim, ben kapıda bekleyeyim, ben açarım. Tamam kızım, sen nasıl istersen. Aa, burada evcil hayvan mı vardı? Aa evet kızım, biz sana söylemeyi unutmuşuz. Biz yeni bir evcil hayvan almıştık. Güzelmiş. Neyse, ben burada ablamla oturuyorum. Ablamın arkadaşı ablam falan işte. Ne işi? Ben o zaman kapıyı açayım. Yani bir bekleyeyim. Ah, neyse, biraz bekleyeyim en iyisi. Sonunda geldim. Zile basayım. Ah, geldi. Hoş geldin Efe. Hoş buldum. Evin de güzelmiş. Evet evet. Bak artık sen de benim gibi zengin oldun. Aynen öyle oldu. Annenle baban nerede? İçeride. Hadi gel, gidiyoruz zaten oraya. <gasps> Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben de içerideki köpeğe bakacaktım da. Tamam, bakabilirsiniz ama bir konuşalım. Evet evet, konuşalım. Merhaba. Merhaba. Adın neydi? Efe. Hoş geldin Efe. Aa, birileri geldi. Kimmiş acaba bu ya? Abi sen kimsin? Ben senin ablanın arkadaşıyım. Ha, abla bu kim? O benim arkadaşım ablacığım. Anladım. Ben o zaman burada oturayım. O zaman geçelim oturalım. Olur. Ben ablamlarla oturacağım demiştim. Neyse, ben ablamların yanına gidiyorum anneciğim. Evet. Ne oluyor bakalım? Hı. Nerelisin sen? Ben mi? Ben de bilmiyorum ki ya. Annem biri, annem, babam biri, bir yerli. Baban nereliyse oralı oluyorsun zaten. Biliyorum ya. Biliyorum. Biz Antalyalıyız. Ha, memleketiniz Antalya. Evet evet, bizim memleketimiz Antalya. Evet evet anneciğim bana hep anlattı DF memleketimiz Antalya diye. Ha, iyi. <clears throat> Siz şimdi sen de mi yetimhanede kalıyordun? Yok yok, bizim de sizin gibi böyle bir eviniz var. İşte koleje bakıyordu hep Cemre. Ben de orada onu camdan görüyordum. Ara ara konuşuyorduk. Öyle. Dışarıda bahçede görüyordum onu. Anladım. Evet babacığım öyle. Hani şu an aynı sınıftayız. Kolejde. Aa öyle mi? İyi olmuş o zaman. İyi denk gelmiş yani. Evet evet, iyi denk gelmiş cidden. Neyse o zaman ben gideyim. Hem annemle babama söyledim. Biraz işlerimiz var da. Ha tamam. Görüşürüz o zaman. Ben geçiririm anneciğim. Siz burada kalın. Annemle babamı çok sevdim. Çok iyi insanlarmış. Evet evet. Ha, ben şurada köpeğe bakacaktım. Çok tatlısın sen ya. Bak bak sana bir şey göstereceğim. Oha. Bu ne lan, köpek uçuyor. Hayır, suyun üstünde. Neyse. İyi o zaman aşkım, görüşürüz. Görüşürüz. Hadi okulda bir hafta sonra görüşürüz. Aşkım sen daha gelmiyor musun okula? Annem dedi ki bir hafta sonra geleceksin. Tamam aşkım, görüşürüz. Hadi görüşürüz aşkım. Sonunda. Bunu da atlattık. Annem ve babam iyi ki de kızmadı. Ne oldu kızım? İyi ki de kızmadınız dedim. Genelde çünkü yetimhanede biraz kızmışlardı. Anladım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Görüşürüz.